Olmadı bir dakika. Bak.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ne yaptığımı gördün mü?
Instagram. Ne yaptın? Instagram filtrelerinden oyun oynama challenge yapıyoruz.
Peçete verin bana.
Kazanana büyük ödül var. Hemen başlamak istiyorum. Bir sürü Instagram filtre oyunu bulduk.
Kimin kanalı?
Denemeye çalışıyorum. Ve videonun sonunda size bomba gibi bir sürpriz.
Kendi kanalımda yabancı gibiyim arkadaşlar.
Videonun sonunda bomba gibi bir sürprizimiz var.
Hem de nasıl bir bomba yani var ya.
Arkadaşlar inanamadım yani.
Sen biliyorsun, ben bilmiyorum.
Beyniniz patlayacak.
Ben biliyorum.
Ben bilmiyorum gerçekten.
Ve arkadaşlar öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin.
Tamam söyle.
Belki ortada bir yerde de bu sürprizi açıklayabiliriz arkadaşlar.
Şimdi söyle Buse abla.
Hayır, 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 başlıyoruz.
Şimdi
İlk efekt Fruit Ninja oyunun efekti. Ben o oyunda çok başarılıydım. Burada çok başarılı olacağımı düşünüyorum. Bakalım kaç puan alacağım. Hadi başladım.
kes Buse, limon. Limon severim. Çilek, portakal, ne bulursan.
Evet. Hayır, seni kesemedim.
Ne bulursan.
Aa, ben bu oyunu çok iyiydim ama.
Karpuz, karpuz, karpuzu.
Karpuz, karpuz, karpuz.
Karpuz dilimle. Öyle olmaz.
Devam, devam. Limon, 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 portakal.
Yeşiline bir yere ayıracaksın. Çekirdeklerini çıkartır mısın karpuzun lütfen?
Kivi, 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 kivi.
Hayır, karpuzun çekirdeği çıkmadı Buse.
Çilek.
Olmaz.
Çilek, karpuz, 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 kivi, kivi, kivi.
<gasps> Erik olsa da yesek.
Oo, çok gidiyorum şu anda. 4 story sonra biter.
Yaz
4 story'de biter, tamam mı?
meyvelerini sever misiniz arkadaşlar?
Evet, portakal.
Karıştırma karıştırma şöyle istiyorum.
Woo! Bana 3250 puan verdi ve sen legends'ın dedi. Yani sen bir efsanesin dedi. Ve 3250 puan aldım. Şimdi sıra annemde.
Hadi hadi ama hiç meyveler yukarı doğru çıkmıyor. Şöyle yapayım bari.
Bir puanı görebilir miyiz? Puanı göremiyoruz. Ama bu nasıl bir kafası? Hiçbir şey göremiyoruz. Kafanı düzgün salla.
Ha?
Hadi hepsini hepsini. Hadi hepsini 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 hepsini. Hadi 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 kes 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 kes.
Ve annem dur dur.
Kes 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 kes.
3150 aldı annem de ve Legend'ı kazandı.
100 puan.
Yani bu turda kim kazanmış oldu?
Ben.
Ben. 3250 ile ben kazandım. Sıra ikinci filtrede. Bu filtreyi nereden tanıyoruz? TikTok'tan tanıyoruz.
Aa.
TikTok videomuzda bu filtreyi kullanmıştık. Şimdi Instagram versiyonu gelmiş. Electricity Game'miş. Başlıyorum o zaman. 3, 2, 1. Ready, go. Hadi dur. Evet. Aşağı.
Ay sol. Sağ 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 Buse.
Yukarı. Yukarı.
Yukarı.
Aa! 136. Bakalım annem. Başla.
Ready go.
Ready, go.
%1.
Aa!
Kaç?
24. Woohoo!
Oo.
Bir dakika, ben bunu bir daha oynayabilir miyim?
Ben de oynayacağım.
Tamam, o zaman oynamıyorum. Devam ediyoruz. Sıra 3. oyunda.
Anne.
En iddialı oyunda.
Oo, matematik quiz game'iymiş.
Oo, anne anne. <laughs>
Oo, ay zor bir dakika. Aa, sin pi bölü 2 mi? Sin 90. Sin 90.
Ben ne yapacağım?
Hatırlamıyorum sin 90'ın kaç olduğunu.
Ben ne yapacağım?
Ben bile hatırlamıyorum. Daha ilk geçen gün öğrendim bunu.
Dur dur. Sin 90 1 bölü 2. Aa, 1'miş. Tamam, 2'nin karesi 4. 2 bölü 2 1. Tam 4 story'de yapalım arkadaşlar. Şimdi 1 artı 4 5. 5 kere 2 10. Woo, bildim 1. Ne? Which top view is correct? Ne kadar zor bunlar. Yapamam ki. Evet. A diyorum. Ah, C'ymiş, yanlış. 4 story boyunca yapacağız. Devam ediyorum.
Sevinemiyorum bile.
5x artı 4 0 ise eksi 4. Eksi 4 bölü 5. Yani eksi, evet doğru yapmışım. Devam. Eksi eksi artı eksi 9 artı eksi 9 artı 5 eksi 4.
-1.
Ah!
Eksi 5 nasıl 4 oluyor ya?
Ah!
Ben bildim. Eksi 5 dedim, ben bildim. Keşke o soru bana gelseydi.
Today is 7 degrees. Ah bitti. Kaç tane bildim?
Bir tane bildim.
Bir tane bildim 4 soru boyunca.
Ben de bir tane bildim. Beni onunla sayın lütfen. Eksi 5'i ben bildim.
Hayır. Sıra sende. Evet. 10'un karesinin karekökü.
2.
Yani tıkla doğru cevap bulmak için. 10 bu cevap. Keşke 10 çıksaydı böyle sorular ya. Tıkla yeni soru için. Ya ne kadar kolay sorular çıkıyor.
12.
Dünyanın 1 oldu.
2 mi oldu? 1 mi oldu? 2 mi oldu? Soruyu o kadar vermedin bize.
Say diyor.
Ne?
Say diyor. Bu paraları say diyor.
10 dolar, 20 dolar, 20, 26 dolar.
Onlar sentti. Ya böyle kolay bir...
Doğru, doğru.
Bitti. 2 tane bildi.
Evet bitti.
64.
8 kere 8'i sormuş ya.
Ne?
50 eksi 38'i sormuş ya.
Ne?
10'un karesinin karekökünü sormuş. <laughs> Ya bırakır mısın ya? Bırakır mısın ya?
Hayır, hayır, neden o?
Bırakır mısın?
Devam ediyordum.
Ya bu ne?
3, 4 tane bildim.
Ya olabilir mi?
Allah'ım sana şükürler olsun. Bunun tek bir nedeni var. Canım arkadaşlar bana göndermiş olduğu güzel enerjiler.
Ya 2.
Ya
Matematik bakın bu seçmeler misin? Şapur şupur ter içindeyim şu anda korkudan.
dünyanın en kolay soruları anneme geldi arkadaşlar.
Ay, keşke. Bu yıl ben üniversite sınavına girmeye karar verdim tekrar.
Devam ediyoruz. Sıradaki efektimiz o kadar komik bir efekt ki. Yüzünü doğru yapabilecek misin efekti? Başlıyoruz. Bakalım buna siz karar vereceksiniz. En güzel kim yaptı? Ceylin de göstereceğim.
Bana ne?
Evet, şimdi ne yapacağım?
Ay çok komik değil mi?
Yerleştirmek için dokun diyor. Başlıyorum.
Ay,
Düzgün bir anda yerleştirebilecek miyim acaba?
başlıyorum.
Başla. Benim yüzümü unutmadınız değil mi?
Hı.
Hı hı.
Hadi. Ne? Ne?
Ne?
Ne? Bu nasıl bir şans?
Göster.
Demiş ki ben gül ne zaman basarsa basayım, bastım da vereyim.
Fasetinden çatlayan bir adet Buse.
Devam ediyoruz. Göz kırpmama oyunu. Kırpmayı durdurunca yanıyoruz öyle mi? Oo, çok korkunç. O zaman başlıyorum.
<laughs>
Ay benim gözüm acıdı.
Ay benim de acıdı.
Ay değişik değişik açıyor bir de gözünü. Ay! Hey! Hey!
Wow, yaptım.
Ne yaptın?
Kaç?
Kendi verdiği saniye boyunca yaptım.
Ha.
Orada süre vardı ya, süre bitene kadar yaptım yani, tamam mı?
Skor nerede?
Sen süre bitene kadar yapacak mısın bakalım?
Ha, ya tam deneyelim.
Süre var kenarda.
Bir sefer durursam bakalım yanıyor muyuz? Süre ilerliyor. Ben hala kırpıyorum zannedin siz.
Ya hayır, sen boş ver onu. Sen dediğimi yap. O süre bitene kadar yaptım sonuç olarak ben. Sen süre bitene kadar yapmaya çalış. 3, 2, 1 başla. Evet süre 11, 10. Aa durdu, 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 durdu.
Durmadım.
Durdu.
Ben durmadım.
Gözün durdu.
Durmaz gözüm.
Durdu.
Durdu.
Durmamalı.
Ben kazandım.
Durdu.
Oh be. Sonunda arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu ne? Face out game. Ah.
Bakalım kaç saniye boyunca düşmeden yapabileceğiz. Ben şu an 7. saniyemdeyim. Ve bitirebilecek miyiz bakalım hepsini.
Alın yazından okuyabiliyoruz Buse.
Evet.
Saniyeni.
Dur, güldürmeyin.
Alın yazısını sevdiğim Buse.
Güldürmeyin.
Buse. Buse. Bu süre içinde sen bir futbol sahasını dolanır da gelirsin.
Güldürmeyin.
Oho. O ıska ıska ıska. Şimdi Buse, şimdi vur. Hop yukarı.
Ben biliyorum.
Hop. Hadi şuraya uç. Oho! 36 saniye. Şimdi sıra annemde. Anne yandın. Anne durmadan yanıyorsun.
Ya nasıl ya?
<laughs> Anne durmadan yanıyorsun.
Nasıl nasıl? Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Anneciğim. Anneciğim bak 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 şu alttakiyle kafana bak. Şunu.
Ha, alttaki mi? Ben topuna uğraşacağız zannediyorum.
Ha. Hayır. Anne ne yapıyorsun? Anne sağ sol çevireceksin sadece kafanı. Anladın mı? Anneciğim sadece yavaşça sağ ve sola çevireceksin kafanı.
<laughs> Sen öyle zannet. <laughs>
Kaşlar ne oynuyor onu anlamadım. <laughs> Aa, bitti. Bitti.
Ama
Oh, 14 saniyede bitirememişti ve baştan başladı arkadaşlar oyun. Yani kaçırdı topu. Kabul ediyor musun hatamı?
etmiyorum bir daha.
Neden? Neden etmiyorsun?
Çok fazla güzel güzel kırdıydım bir sürü.
Edeceksin. Yemek yiyeceğiz. Ay, çok acıkmıştım zaten arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hoppa. Aa, yeşillere yiyecekmişiz.
Ne?
<laughs>
Neleri yemeyecekmişiz?
Yeşillere.
Evet.
Yeşilleri yemeyeceksin. Yemeyeceksin yeşilleri. Ama yeşiller çok tatlı anneciğim. Aç ağzını, aç aç aç, aç ağzını ye. Ye, ye de ye. Yanakları şişsin anneciğim.
Aa, 16.
Halal olsun yanakları.
16'yım. Hadi bakalım.
Şimdi bana da hiç hamburger gelmezmiş. Ay ne güzel kadın efektleri böyle.
Başla.
Efekt çok güzel.
Aç ağzını.
Kaçtı sen Buse abla?
Oh, 16'yım ben. Ben 16'yım.
7.
Ya! Neden?
Şimdi yeşilleri yemiyorsun ama kırmızıları da kaçırınca yine senden puan düşüyor.
7.
Yani hepsini yemek zorundayım. <laughs> Ay arkadaşlar kazanıyorum galiba ya. Devam edelim. Sırada Jumping Kermit. Kermit'i zıplatacakmışız. Yine göz kırpmayla oynanan bir oyun. Başla.
Tövbe bismillah. Ne oluyor? Bu senin gözler ömre bedel. <laughs>
5
7.
Sonsuza kadar devam edecek mi Buse?
9
Çarpana kadar eline.
20. Konuşunca gözümü kırpıyorum da yanarım diye korkuyorum arkadaşlar.
Hızlı. Buse.
4 story oldu şu anda. 24, 25, 26, ay tükürükler geldi. 27, 28. Allah ya! 28 arkadaşlar. Annem kesinlikle yapamayacağı için zaten iyi bir skor yani için. Şimdi ben onu sabote edeyim mi aynı şekilde?
Görürsün. Hayır, ben sonlarda sabote edeceğim.
Hadi başla. Ne yapıyorsun? Neden sürekli zıplıyor? 3, 4, 5, 6, 9, 8.
Hadi.
Hayır gözlerimi. Keşke.
20 tane daha
Yapmasaydım.
Yine ben kazandım arkadaşlar. Puanımı yazabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz çok güzel. Ay, ay benim burada görüyor musunuz? <laughs> Ay çok güzelmiş, motor mu alsam ne? Çok güzel, motora çok pek yakışmışım. Bakın. Woo, woo. Hadi başlıyorum.
Bas gaza Buse, bas gaza.
Bas gaza. Ah.
Kim tutar seni
Ah.
Bas gaza.
kazan.
Oho, 3 kilometre sen.
3. Annem doğuştan motosikletçi zaten.
Aa, annem de çok yakışıklı.
Woohoo!
Başla.
Kaka Buse.
Dokun ekrana. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun? Vücudunla hareket edeceksin ya.
O.
Annem de 3 kilometre yaptı.
Ya
Alabilir miyim?
Saymıyorum, bilmiyordum. Daha kavrayamadım olayı.
Ben de bilmiyordum.
Olayı kavrayamadım.
Berabere kaldık. Oo, çok güzel. Yukarıdan gelen nesneleri uygun kutulara yerleştireceğiz. Başladım. Evet. Yerleştir. Ne yapıyorsun? Heh, 10 puan aldım. 20 30 40.
100.
Yapmayın be. 170 180 190 200 yapmayın.
Lahmacun yedim de.
210 220 230 yapamadım.
Ay sarımsaklar da burama burama geldi.
220 4 soruda 220'yim. Sıra annemde.
Ay Poyraz!
Anne ne yaptın?
Üzgünüm.
Anne ne yapıyorsun? Ben hiç el kaybetmemişim, sen el kaybettin bile. 40 50 Alamayız.
Ama şu an yoğun bir baskı altındayım. Poyraz'ı alır mısınız yanımdan? Hayır alın ne olur. Poyraz'cığım. Poyraz'cığım git. Poyraz akşam aç kalırsın ama.
İnanamıyorum. 100 puan aldı ve canlarını kaybetti annem. Yine ve yine kazanan ben oldum arkadaşlar. Süperim.
Poyraz sabote etti ama.
Al bu takatukaları takatokacıya takatukalattırmaya götür. Eğer takatukaları takatokacıya takatukalatmazsa takatukaları takatokacıya takatukalattıramadan getir.
<laughs> Yine buralarla.
Bence yaptım. Ve bitti yazdı sonra da. Süre içinde söyledim.
Hayır, buna kim karar veriyor bir yaptığını?
Orada yukarıda süre yazdı. Süre bittiği zaman sen de bitirmiş olacaksın, tamam mı?
Heh. Tamam. <clears throat> Gül dibi, bülbül dili. Bülbül dili, gül dibi.
Ya bu ne?
Bu kadar mıydı?
Ne yanlış söyledim bir kere. Bülbül dili gül dibi gibi.
<laughs> Bir daha
Ya.
Aa!
diyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Çıkan kelimeyle hemen bir şarkı söyleyeceğiz, tamam mı? 3, 2, 1, başla. Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim.
Kelime neydi ya?
Gül. Evet.
Dokunmayı unutma.
Bir dakika, bir akort yapmam lazım.
Hayır, başlar mısın çabuk?
Bir yumurta
Çıkan kelimelere göre.
2.
yumurta.
Başla. Hadi bakalım.
Buse çıkar şimdi.
Dere.
Dereler akar gider. Suyunu devire devire.
Ne?
Olmadı.
Taşları götüre götüre.
Olmadı.
Bir de çok durur musun bir dakika?
Dereler akar gider.
Derelere kar gider.
Dereler.
Dereler akar gider.
Devam.
O kadar.
Devamı nerede?
Derelere kar gider dedi ya.
Dereler akar gider.
Akar gider.
Sonra?
O kadar.
Yapamadı arkadaşlar gördü.
Yaptım, öyle bir şarkı var.
Şarkının devamını söyleseydin, bir kelimesinden söyleseydin tamam diyecektim.
Şarkı değil de. Hayır.
Taşları yalar gidermiş devamı ama söylemedim.
Evet, ben de taşları alır gider dedim. Dedim arkadaşlar, değil mi?
Öyle bir şey yok.
Yo, taş diye bir şey çıkmadı ağzımdan.
Öyle bir şey yok.
Dedim. Tamam, izlersiniz.
Evet, başlıyoruz. Şarkı oluşturma, bakalım kaç puan alacağız, başlıyorum.
Nasıl oluşturuyorsun?
Kafasını oynatıyor, notalara geliyor. Kafası niye kadar az oynuyor
<laughs>
<laughs> Aldım sonucu olarak
ya?
Müzik ciddi bir iştir.
arkadaşlar. Devam. 75 puan aldın anneciğim. Tebrik ediyoruz.
Ya ben kaybetmeye mahkumum.
Hadi bir şarkı daha çalalım.
Ben de yapacağım değil mi?
Hı hı.
Ciddi. Peki dudak neden öyle? <laughs> Dudak neden öyle? Dudak niye öyle?
Ay!
96 aldım sizin yüzünüzden. Size benim dudağımdan.
Jingle bells istemiyorum.
Başla. Başladı. Başladı çabuk. Başladı çabuk. Tıklasana şuna.
Eli orada.
Bırak çek elini ya. Çek ya elini.
Şimdi kavradım. Şimdi kavradım.
Kaç aldın?
Olayı şimdi kavradım.
Sonuç olarak 73 puan aldı. Yine ben öndeyim. Olympic Games. Şimdi olimpiyattayız arkadaşlar. Bakalım. Oo, gözümüzü kapata kapata yüzdürüyormuşuz. Bakalım kim kazanacak. Tamam mı? Ay bir dakika, arkadaşlarım ne diyor? Süper. Gel.
Ne?
Birlikte deneyeceğiz yani. İki kişi yapıyormuş bunu.
Ne?
Nasıl ya?
Evet.
Gel <laughs> arkadaşım.
Nasıl ya?
Sus!
Arkadaş olduk.
Bak. Bak ben maviyim, sen kırmızısın, tamam mı? Hadi başlıyoruz. Başla.
Annem yapamıyor ki.
Kazandım! Devam ediyorum son olarak Rabbit Games diye bir oyun.
Bu oyun sizin beyninizi açabilir. Dikkat edin. Yapsana. Tıklayacaksın ekrana. Yüzünde gözünde bir şey var.
Aa, ekranla mı oynuyoruz?
Ha.
O zaman şey yapalım.
Hı hı.
Oo, kamerayı ters çevirerek oynuyormuşuz. Aa süper.
Hı hı.
Dur, Jane'i görmeyin arkadaşlar. Şöyle.
<laughs>
Görün Jane, Harmony görün. Görün benim yavrularım.
Tamam.
Görün. Görün.
Hadi başlıyoruz.
Özlemişsinizdir. Evet, bu anlamadığına göre.
Yaptım. Aldı. Aldı. Devama tıklıyorum. İkinci bölüme geçtim. Bir ileri gitsin, sağa dönsün, iki ileri gitsin. Oynatıyorum. Bir ileri gitti. Sağa döndü. Bir, iki oynadı. Üçüncü bölüme geçiyorum.
Annemin bakışı.
Ondan sonra şimdi bir ileri gitsin, sağa dönsün, iki ileri gitsin, sola dönsün, bir ileri gitsin.
Aa, kavramaya çalışıyorum. Teknolojiyle aram hiç iyi değil arkadaşlar.
Evet, döndü, pıt.
Ne yapacağım? Lütfen bana öğretin bunları. Yeni çıkan filtrelerden, yeni çıkan uygulamalardan lütfen beni haberdar edin.
Hayır, yanlış döndün, öldü.
Canlarım, canım arkadaşlar.
Anne kaybetti.
Ne?
Üçüncü turda öldü anne.
Ben.
Ben.
Ben kaybettim. Ha, evet.
Sıra sende.
Ama bilmiyorum şu anda.
Öğren, ben öğrendim.
Arkadaşlarımdan mesaj gelmesini bekliyorum.
Geldi mi? Geldi. Hadi.
Geldi. Evet, ne yapıyorum?
Yönerge vereceksin çocuğa.
Nasıl tutuyoruz? Git çocuğum.
İki tane ileri gitmesini istiyorsun ya.
Git, ileri git, ileri git.
İki tane ileri gitmesini istiyorsun ya.
Git, zıpla, zıpla.
İki tane ileri tuşa bas.
Zıpla. Zıpla. Tuşlar nerede?
Tamam. Bunu da ben kazandım arkadaşlar. Ve şimdi tüm Instagram filtrelerimiz bitti.
O zaman
Sıra bomba haberde. Bilgisayar bir gelsin.
Artık açıkla Buse.
Açıklıyorum. Hazır mısınız?
3, 2,
Hazırız.
2, 1.
Wow!
Hangi Dobişko TV?
Bu biz.
Ne işimiz var orada?
Hangi Dobişko TV üyesinin filtresi geldi arkadaşlar?
Başlat.
Acaba bizim mahalleden kimsiniz? Bunu Instagram'dan, annemin hesabından, filtreler bölümünden bulabileceksiniz ama 10 gün sonra. Ben şimdi deniyorum. Annem deneyecek, bakalım kim çıkacağız. Kendi çıkan kazanır. Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım. Tıkladım.
Ay Harmony'nin tatlışlığı.
Hadi. Aa!
Ceylin çıktı.
Buraya.
<laughs>
Hadi bakalım, sıra annemde.
Bunda 50 puanlık bir şey var.
Tıkla. Evet. Hayır. Ben çıkayım. Wow! Ben çıktım. Devam edelim hadi.
Bir daha, bir daha.
İlk kendini bulan kazanır.
Poyraz ver. Oğlum çıkarsa.
Bu nasıl bir tip? <laughs> Bu nasıl bir tip?
Hadi gül, hadi gül, hadi gül abla.
Ben Gül ablayı göremedim yalnız bugün bu
Görürsün.
Aa, ben de
Ben gördüm.
Boynuzlu olacak, boynuzlu.
göremedim.
Ha evet, tam görmüş.
Acaba ne zannetti onu?
Aa! Gül abla çıktı.
Aa.
<laughs> Neden? Hadi kendini bulan kazanır.
O ben olamam. Hadi Gül abla.
Aa! Devam.
En sevdiğin çocuğunu bul demedik herhalde.
Neymiş, ne çıktı ki?
Sen?
Ne?
Buldum işte. Dur. Aynısını ver.
O dudak ne ya?
Aynısını vermiş olayım. Arkadaşlar buldum, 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 buldum. Ben buldum, ben buldum, ben buldum. Evet arkadaşlar.
Bek.
İşte bu filtreye.
Bek. Şimdi arkadaşlar bir sonraki filtremiz şu olacak. Gül ablanın meşhur lafları. Mesela bek.
Mesela benim hangi işim kolay ki?
Mesela sizin de kelimeleriniz olacak. Bunun için bu videonun altına bolca yorum yapın. Onların arasından en çok beğenilerini seçeceğiz.
Ya da filtre önerileri. Belki oyun yaparız. Demin oynadığınız yüzcülerden birisi annem üyesi Buse olur mesela.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın canlarım.